Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün de yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün oyunu zaten büyük ihtimal çoğunuz görmüştür, oynamıştır. Size o oyunu göstereceğim. Şu an oyuna gireceğiz. Siz zaten anlayacaksınız. Bu arada ben indirdikten sonra biraz oynadım. Birkaç karakter açtım. O yüzden sıfır elle başlıyorum. Şimdi ilk karakter böyle bir oyun. Mesela böyle bu arada online falan da var. İki kişilik de oynayabiliyorsunuz. Böyle oku atacaksınız falan. Rakibi vurmaya çalışıyorsunuz. O da sizi vurmaya çalışıyor. Yukarıda canınız var. Ölmeyin. Öldürürseniz kazanıyorsunuz. Ama o öldürürse siz de kaybediyorsunuz. İşte böyle bir oyun. Kaç yapsam 20. Hadi olmadı. Hop yine vurdum orospu çocuğu. O zaman ben bildim nasıl yapacağımı. Kafasını sıyırdı geçti. Kafasını orospuyum. Evet, birkaç tur böyle oynayacağım. Orada PUBG'yi sildim. Telefonda çok fazla yer tutuyordu. Bunu neden söylüyorum bilmiyorum ama yani PUBG videosu atamayacağım. Bir vuruşta canını yarıya indirdik. Demek bu sefer vuramadı o. Hadi bakalım. Buradan böyle hop. Of, çok güzel bir yere girmiş. <laughs> Öldük la biz. Silah doğrusu. Öldü mü bu? Ölmüş ya. Öldü ya bu. <laughs> Bakalım kaç dakika olmuş daha. Oha ya.
Fatality.
Dalga geçemiyoruz bu arada, öyle bir sorun var.
You lose.
Dalga geçelim bana. Şimdi arkadaşlar başka bir karaktere geçelim, bir de öyle oynayalım. Bakalım nasıl oluyor.
Player one,
Diğer karakterleri de göstereyim. Bende şu an 4 karakter var. Yani yeni yeni ben de oynuyorum. Çok da uzun zamandır başlamadım. 2 gün olmuştur indireli. Öyle söyleyeyim.
Bu her karakter arkadaşlar, şunu onu da söyleyeyim. Farklı bir şey atıyor kendine özgü. Mesela biri kitap atıyorsa bu bomba atıyor. Hepsi ayrı bir şey atıyor. Her karakterin kendine özgü bir şeyi var. O şeyde mesela o da eğlenceli oluyor da. Mesela karakter açıyorsunuz, yeni karakter satın alıyorsunuz. Bu arada para biriktirmeden her şey alabiliyorsunuz. Evet. Bakalım vurabileceğiz mi? Kafasını sıyırıyor geçiyor ya. Evet. Bu arada arkadaşlar ben şeyini fark ettim. İzleyenlerin falan hiçbiri ne abone oluyor, ne like atıyor. İzleyin ya. Sonuna kadar izleyin. Videoyu eğer severseniz tabii ki de. Videoyu severseniz like atın. Oha. Öldük. Severseniz like atmayı, beni de severseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Hop ayağına geliyordu. Birazcık olsa öldük. Yine öldük. Oğlum bu nasıl? Ha, bomba bombası patlıyor ya. Hile var. 4 dakika olmuş. Evet, bu oyunun da ismini görmek isterseniz
Fatality. Lose.
bu ismini görmek isterseniz like atın, abone olun. 5 like'da, hadi 5 like'da göstereceğim.
Player 1, choose.
İsmini söyleyeceğim. Evet, ondan sonra bir tane bu karakteri var. Bir de bu zaten karakteri. Onu en son göstereceğim. Bu arkadaşlar bu arada online falan var. Tabi onun kilidi daha açılmadı. Online kilidi açılınca oynayabiliriz. Öyle de oynayıp video atarım belki. Evet, buna böyle baltayla saplayacağız anasını. Yapacağız biz. Oha. Çöp kutusu atıyor bu ya. Ya bu arada bu hile biraz. Çöp kutusunu patlayan çöpler canınızı azaltıyor. Böyle şey mi olur? Buna koyayım. Kokuyor ya karakter. Orospu karakter. Düşme, düşme, düşme. Orospu düşme yere. Ölmüş sanki it.
21 haydi. Haydi orospu'nun koydu aman ya. Of, kafa gitti, kafa gitti. Evet, gelmez o, gelmez, evet. Yani çöpler patlıyor. Bu yüzden bu hıyarın canı azalabilir. Evet, 103. Haydi patlatma do. Boom. Onun için yanından mı geçti bomba, bana mı öyle geldi? Onu anlamadım ben. Patlatma do. Ne oldu la? Oyuna ne oldu da? Orada oyun kastı sanırım. Bu da sana it diyor. Bu arada ben ne yapıyorum, vurmuyor. Sanırım oyuna bir şey oldu sanırsam. Evet, oyunu bu arada böyle dik de oynayabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim de. <laughs> Haydi. Arkadaşlar bir şey oldu, atılmıyor, atmıyor karakter. O yüzden yeniden gireceğim.
Player one, choose.
Burada oyunun sesini alıyorum artık. Videolarda sesimin doğru dürüst çıkmadığını fark ettim. <laughs> Ay çok geç biraz oldu ama sanki kasıyor yani. Bu karakteri zaten şimdi gördünüz zaten. Balta atıyordu. Bir de buna geçelim haydi. Ah, bu da tilki falan atar. Tilki atar büyük ihtimal. Evet, bizim bu karakterimiz de kart atıyor arkadaşlar. Ne yaratıcı. Bu tilki atar büyük. Tilki atar. Aa, bu ne lan? Mektuplu bir şey. Evet, haydi bakalım. Of, headshot. Direkt kafasına girdi arkadaşlar. Oha. Oha, bu vardı hile. Nasıl oluyor? Ok birdenbire üç yere böyle öyle koyuyor. Haydi. Bu arada online değil arkadaşlar şu an. Şunu da şöyle sanarsınız online'da oynuyorum. 18 attım biraz la. Ölmedi la. Öldü öldü. Finish o. Evet. Yine. Haydi bakalım. Öldü öldü. Evet. 4 oyun açtık. Birine sadece galibiyetle bitirdik. O da arkadaşlar daha yeni oynuyorum ben o yüzden. Yarınki videoda DLC ister misiniz? Yoruma yazın. Ne isterseniz yazın yoruma.
Evet. Hoppa hop, girelim buraya. Evet, 10 dakika olmuş. Sağ olun. Like atıp abone olursanız sevinirim. Videolarda izlerseniz <laughs> yine sevinirim. Video paylaşmayı falan unutmayın. Gelecek videolarda görüşürüz. Bir de yarın hangi oynatayım gibi bir şey, hangi oynatmamı isterseniz yoruma onu da yazın. Oynarız.